Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugünkü videomda size Japon balığı fanusta yaşar mı? Yaşar mı sizce? Evet, bu soruyu size sorduk. Yaşar mı? Düşünüyorum. Süre verdim ve süre doldu. Cevabı veriyorum. Japon balığı fanusta yaşamaz. Hatta hiçbir balık fanusta yaşamaz arkadaşlar. Yani fanusu siz nereden çıkardınız? Ya fanus dediğimiz şey şu kadarcık bir şey. Bunda balık nasıl yaşayabilir? Biz o zaman niye büyük büyük akvaryumlar alıyoruz? Niye bu kadar çok para harcıyoruz? Niye akvaryumlara pipo filtredir, iç filtredir, dış filtredir niye bağlıyoruz? Bizde para çok mu? Sokağa mı atacağız paralarımızı? Değil mi? Ya bunlara ne gerek var? Alırız bir fanus, izleriz çayımızı içeriz karşısında. Doğru mudur? O yüzden biz enayi olmadığımız için, <laughs> bunu enayilikten de ziyade şu var, espri kısmını geçiyorum. Hiçbir balık için fanus uygun değil. Bunu Japon balığı olarak nitelendirmeyelim. Hiçbir balık için, Japon balığı için, diğer balıklar için, hiçbir balık için fanus uygun değil, kavanoz uygun değil bakmaya. Akvaryum almanız gerekiyor. Eğer akvaryum alamıyorsanız da fanusta balık beslememeniz gerekiyor. Neden? Bu balığa da yazık, günah, balıklar orada ölüyorlar işin sonunda. Gerçi akvaryumda da balıklar ölüyorlar ama en azından akvaryumda bir kurulu düzen var. Bir düzen olduğu için orada ölüyorsa balık, zaten sen balık bakmasını bilmiyorsundur. O yüzden balık ölüyordur. Ya da ömrü o kadardır o balığın. Hastadır, ömrü o kadardır. Ama normalde sağlıklı bir balık, sen de balık bakmasını biliyorsan akvaryumda o balık ölmez. Tamam. Şimdi neden fanusta balık bakılmaz, bunu anlatalım. Birincisi, su hacmi küçüktür. Yani fanuslarda en fazla taş çatlasın en baba 2-3 litredir. Hadi 5 litre diyelim, büyük bir fanusunuz var. 5 litrelik su çok çabuk kirlenir. Balıklar çok yemek ver, çok dışkılar, dışkıladığı zaman da su çabuk kirlenir. Kirlendiği zaman sudaki bu balıkların dışkısında oluşan amonyak balıkların yüzgeçlerine, mukoza zarlarına zarar verir. Zarar verdiği zaman balık kendi dışkısından zehirlenir zaten. İkincisi su hacmi. Yine aynı konuya geldik ama farklı bir anlatım şekli. Su hacmi. Su hacmi de çok önemli. Neden hacmi? Çünkü balıklar sazansıgil. Japon balıkları sazansıgil familyasındandır. Yani 5 litrede, 10 litrede, 20-30 litrede bakılacak balıklar değildir. Yani bir Japon balığı için 70-100 litre arası bir akvaryum gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde bakabilmeniz için. O nedenle fanus zaten 70 litre 100 litre olmayacağı için buna da girmiyoruz. Üçüncüsü Fanuslarda bir bakteriyel döngü yoktur. Bakteriyel döngü ne oluşturur? İç filtreler oluşturur. Bak kaplumbağam gelmiş. Bak gel. Gel Cevriye. Bak bakın dostlar, bu da benim kaplumbağam Cevriye. Kameralara merhaba de bakayım. Merhaba. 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 Hadi kızım sen gez birazdan. Sonra seni bir fırçalayalım fırçayla. Kabuğun yine yosun olmuş. Tamam mı? Tamam mı babacığım? Çok tatlıdır kendileri. <laughs> O da kameraları çok seviyor. Gez bakayım sen. Bunlarla uğraşıyoruz işte ya. Neyse. Nerede kaldık? Üçüncü, fanuslarda bakteriyel döngü yoktur. Bakteriyel döngünün oluşması için fanuslara iç filtre, pipofiltre, dış filtre bağlamak gerekir. Bunları da ebat itibarıyla fanuslara bağlayamayacağımız için bir bakteriyel döngü oluşmaz. Bakteriyel döngü oluşmadığı zaman balıkların dışkısı suyu kirletir. Sudaki amonyak da balıkların yüzgeçlerine, mukoza zarlarına zarar verir arkadaşlar. Akvaryumla fanuslarda bir havalandırma sistemi de yoktur. Yani bir ne bileyim hava taşı atsam bu sefer de şey olur. Çok hava akımı, su akımı olduğu için bu sefer de balığı yorar. Yani ne yapıyor? O da beni izliyor oradan kaplumbağa. Neyse. Yani fanusa bir hava taşı da atamayacağımız için, çünkü attığımız zaman bu sefer bir su akıntısı olacak orada. Olduğu zaman da balığı yoracak bu. Ya, havasızlık da olacak. Sudaki oksijen miktarı da düşecek su kirlendikçe. O yüzden kısadan ise kısaca yani şunu söyleyeyim. Kavanozda Japon balığı değil hiçbir balık beslenmez. Belki beta balığı türü balık, labirentli balık belki olabilir ama ona da fanus demeyelim. 10 15 litrelik, 20 litrelik ufak bir akvaryum diyelim. Beta balığını 15-20 litrelik herhangi bir hava motoru falan koymadan bir tane akvaryumda besleyebilirsiniz uygun koşullarda. Bugünkü videomda size bunu anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için ve canlılarınız için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. O zaman iyi günler veya iyi akşamlar dilerim.